Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın Afra Saraçoğlu ve Yalı Çapkını oyuncularından kamera arkası yeni görüntüler geldi. Bu görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Dizimizin oyuncularından Afra Saraçoğlu, Seyran karakterinden ve dizinin Asuman Gülgün karakterlerinden yeni görüntüleri sizlere aktarmak için geldim. Yalı Çapkını'nın yeni sezonda neler olacak merak ediyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Arda arda güzel paylaşımlarımız olacak. Zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.